İşte yeni evimiz burası. Halacığım, yukarıda odalar var. Hangisini istersen seç, yerleş tamam mı? İnşallah artık burada böyle gül oynaya hep beraber otururuz. Bak, burası da salon. Gül oynaya ne demek be kızım? Şu yaşımdan başımdan utanmasan var ya. Ha, enişten zil takıp oynayacak kızım. E oynarım tabii, oynanmaz mı be? Şu eve bak Hafize be. he? Ha? şu evin ferahlığına şu koltukların rahatlığına bak ve Hey yavru bey yakışır benim güzel yeğenime de Ebe <laughs> e kızım ebe kızım senin etin ne budun ne e o mankenlik işlerini de artık yapmayacağım diyorsun o zaman sen neyine güvenip bu kadar masraf ettin halacım eşyalı kiraladım zaten ufak tefek şeyler aldım sadece o kadar hem sen de bana dertlenme lütfen hasta geldin. Halacığım, senin de yüzün gülsün biraz ha. Üzülmesin artık kızcağız. Hadi, gülün biraz. Hmm. Bak sen. Hayırlı olsuna geldin demek. Ben seni biraz daha geç bekliyordum ama... Şoku atlatman düşündüğünden daha kısa sürmüş demek. Senin bu küstahlıkların bitmek bilmeyecek değil mi? Bir düşün bakalım. Yakalanmasaydın senin oyunların bitmek bilecek miydi? Sen bana daha ne kadar işkence yapacaksın Nur? Bir düşüneyim. Mesela... ...galiba sevdiğim adamı geri alana kadar. Nasıl? Sence bu adil mi? Ben sana verdiğim sözü tuttum. Evlenmedim. Evlenmeyeceğim de. Sen daha benden ne istiyorsun ya? Komik bir soru İcilal. Çok zavallı. Sadece senin sorabileceğin kadar zavallı bir soru. Bana bak. Bana bak, eğer buna böyle devam edersen... Kızım Hı? ne öyle kapının önünde? içeri girsenize siz. Niye öyle kapı önünde konuşuyorsunuz Allah aşkına? Oh. harika. Bunları da mı aldın yanına? Ayıp, ayıp. Yeğenimin evine de mi karışacaksınız siz? Yok. Niye karışalım? Hazır eli değmişken, şu sizin kızı da yollayalım buraya diyecektim ben. Gerçekten çok ayıp. Sen de düne kadar gebe değil miydin kızım? Nur da Yiğit Bey'le evli değil miydi düne kadar? Sen karnında bebeğinle ne, ne olacağını bilmeden öylece ortada kalmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun? Yaşadıklarının hiç mi hakkını vermezsin sen? Eğer bizim halimizden sen de anlamazsan kim anlasın? Alacığım, tamam. Hadi sen içeri gir yerleş. Ben geleceğim birazdan. Hadi. Ben kime konuşuyorum ki? Kadın kadının kurdu olmuş. Kime konuşuyorsun Hafize? çek şu bakışların üstümden. Ne oldu? Utanıyor musun? Bak. Ben ne yaptıysam senin benden çaldıklarını geri almak için yaptım. Senin gibi bir yılanın eline böyle bir koz verip seni palazlandırdığım için evet. Kendimden utanıyorum. Ama ben yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum. Demek bir tane daha ortak yönümüz çıktı iclercim ben de bundan sonra ne yapacaksam... ...benden çaldığını geri almak için yapacağım. Allah utandırmasın. Benim de adımı icrarsa ben senin başına ezeceğim yalan. Bütün derdi benim kızım olmuş bu kadının. Kendi derdine yanacağım. İnanamıyorum yani. Aferin kız sana Nur. Ne güzel öyle çat çat verdin sen cevapları. Hele o düşük yalanını ne güzel vurdun yüzüne kızım. Ya ben inanamıyorum. İnsan böyle bir acıyı yaşayıp nasıl hamileyim diye numara yapar. Ama var ya sen konuştukça benim böyle yüreğim soğudu yüreğim. Bundan sonra böyle halacığım. Bundan sonra böyle.